Dimitri Kitsikis'in L'Empire Ottoman yani Osmanlı İmparatorluğu kitabına şöyle bir hızlıca bakalım. Bu kitap aslında Osmanlı İmparatorluğu'nu alışılmış hani o batı merkezli anlatıların biraz dışına çıkarıyor. Onu Doğu ile Batı arasında bir köprü kuran, çok kültürlü ve gerçekten uzun soluklu bir medeniyet olarak yeniden ele alıyor. Peki temel çıkarımlar neler? Hadi bir göz atalım. Birincisi, Kitsikis Osmanlı'yı sadece bir Türk devleti olarak görmüyor, daha çok Bizans'ın doğal bir devamı yani Doğu Roma'nın mirasçısı gibi konumlandırıyor. İçinde pek çok farklı halkı yani raya dediğimiz tebaayı barındıran ve millet sistemiyle yani dini topluluklara belli bir özerklik tanıyarak yönetilen çok uluslu bir yapı olduğunu vurguluyor. İkincisi, imparatorluk coğrafi ve kültürel olarak bir ara bölge diye tanımlanıyor. Yani Avrupa, Asya ve Afrika medeniyetlerinin kesiştiği bir yer. Burada İslam, Bizans, Fars ve Türk gelenekleri bir araya gelmiş, harmanlanmış ve kendine özgü bir Doğu-Batı sentezi ortaya çıkmış. Son olarak eser şuna da değiniyor, batılılaşma çabaları ve yükselen milliyetçilik akımları imparatorluğun o geleneksel yapısını zamanla nasıl çözdü? Kitsikis, Batı odaklı tarih yazımının imparatorluğu sık sık küçümsediğini ama aslında Osmanlı'nın kendine has bir hoşgörü ve yönetim modeli sunduğunu savunuyor. Kısacası Kitsikis'in çalışması Osmanlı İmparatorluğu'nu o çok katmanlı kimliği ve Doğu-Batı sentezindeki özgün rolüyle bildik batılı kalıpların dışında değerlendirmemizi öneriyor.